Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı Türk milletinin çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkarmayı hedefler, millet egemenliğini esas alır, vatandaşlar arasında dil, din, ırk ayrımı gözetmez. Bu bilgilere göre Atatürk milliyetçiliği ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Kültürel gelişmeyi önemsediğine doğru, çağdaş uygarlık seviyesinden bahsetmiş, demokratik değerleri benimsediğine, burada eşitlikten bahsetmiş, doğru, dini değerleri reddettiğine, yukarıda öyle bir bilgi yok, eşitlikçi bir yapıya sahip olduğuna yine aynı şekilde son maddeden anlayabiliyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak. 3 Mart 1924 tarihinde kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim sistemi köklü şekilde değiştirilmiş, tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Böylece farklı anlayışlarla eğitim veren kurumlar ortadan kaldırılmış, eğitimde birlik sağlanmıştır. Bu adım eğitimde laikleşme, modernleşme sürecinde başlatmıştır diyor. Bilgilere göre Tevhid-i Tedrisat Kanunu için aşağıdakilerden hangisi amaçlandığı söylenemez demiş. Farklı eğitim anlayışlarının tek merkezden yönetilmesi amaçlanmış tabii ki. Burada eğitimde birlikten bahsediyordu. Toplumda kültürel bütünlüğün oluşturulmasının demiş. Bu bir kalsın. Eğitim kurumlarının dini kurallara göre yeniden düzenlenmesi. Arkadaşlar tabii ki bu değil. Eğitim kurumlarının dini kurallara göre yeniden düzenlenmesinden bahsediyor. Daha çok Mustafa Kemal her zaman ne diyordu? Akıl ve bilimin ön plana çıkartılmasından bahsediyordu. Bilimsel ve çağdaş eğitim yaygınlaştırılması, tabii ki bunu da alabiliriz. Cevabımız C şıkkı olacak. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan misak-ı iktisadi kararlarını desteklemek amacıyla kurulan yerli malı şirketlerinden bazılarının kurtuluş amaçları şöyledir. Ülke içinde üretim yaparak dışa bağımlılığı azaltmak, yerli ham madde kullanarak milli ekonomiyi güçlendirmek, Türk işçi ve ustalarını istihdam ederek iş gücünü geliştirmek, çağdaş üretim tekniklerini kullanarak kaliteyi arttırmak demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu şirketlerin amaçlarından biri değildir diyor. Devlet sermayesini tek güç haline getirmek, üretimde yerli kaynakları değerlendirmek, burada yerli ham madde demiş, doğru. İstihdam olanaklarını geliştirmek bahsetmiş burada, doğru. Modern üretim yöntemlerini benimsemek, yine burada çağdaş üretim tekniklerinden bahsetmiş. Ancak devlet sermayesini tek güç haline getirmek diye bir amacı olmadığını görebiliyoruz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Bizim inkılapçılığımız dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en gerçek yol gösterici bilime ve fenne dayanmaktadır. Bilim ve fennin dışında yol gösterici aramak gaflettir, cehalettir, sapkınlıktır demiş. Bu sözlerle Atatürk inkılapçılık ilkesinin hangi yönünü vurgulamıştır diyor. Geleneksel değerlerin korunmasına verdiği önemi demiş. Tabii ki yanlış. Akıl ve bilimi temel alan yaklaşımı demiş. Ekonomik bağımsızlığın gerekliliğini, milli egemenliğin önemini burada tüm paragrafı kapsayan cümlemiz tabii ki arkadaşlar akıl ve bilimi temel alan yaklaşım olacak. Cevabımız B şıkkı.
Bu mektuplarda anlatılanlardan yola çıkarak yargılarından hangileri doğru olduğu söylenebilir diyor. 1926 tarihli mektup. Sevgili arkadaşım, sizin oradaki işler nasıl gidiyor? Burada her şey değişiyor. Artık yeni takvime geçtik. İlk başta alışmak zor oldu. Eskiden Rumi takvime göre tuttuğumuz kayıtları yeniden düzenliyoruz. Avrupalı tüccarlarla görüşmelerimiz artık daha kolay. Eskiden onlar bir tarih söylüyor, biz başka tarihi anlıyorduk. Şimdi böyle karışıklıklar yaşanmıyor. 27 yılında değerli dostum, artık herkes şapka takıyor. Geçen seneki kıyafet karmaşası bitti. Sokakta yürürken sanki başka bir şehirdeymiş gibi hissediyorum. İnsanlar daha modern görünüyor. 1935 tarihli ise Aziz kardeşim, soyadı işlemleri tamamlandı. Ailemize Odabaşı soyadı verildi. Okuldaki öğrenci kayıtlarını tutmak artık çok kolay. Eskiden aynı isimde birçok öğrenci olunca karışıklık yaşanıyordu demiş. Toplumsal alandaki yenilikler günlük yaşamı etkilediğini söyleyebiliriz. Yapılan değişiklikler sosyal hayatı kolaylaştırmıştır. Evet, birçok alanda kolaylıklar yaşandığını söylüyor. Yenilikler tüm alanlarda aynı anda uygulanmıştır. Yıldan yıla uygulanmış arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz. O yüzden eledik. Batılaşma süreci toplumun görünümünü değiştirmiştir. Bu da doğru. Farklı bir şehirdeymiş gibi insanlar daha modern görünüyor diyor. O yüzden 1, 2 ve 4'ü kapsayan C şıkkımız burada cevap olacak. Osmanlı Devleti'nde mali işlerde Rumi takvim, dini günlerde Hicri takvim kullanılmış, pazarlarda geleneksel ölçü birimleri tercih edilmiş, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte çağdaşlaşma sürecine girilmiş ve takvim, ölçü birimleri gibi konularda köklü değişiklikler yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemindeki köklü değişikliklerle ilgili değildir demiş. Uluslararası standartları yakalamak için miladi takvimin kabulü, eski ölçü birimlerinin yerine modern ölçüler, dini bayramların belli bir takvime bağlanması, hafta sonu tatilinin pazar gününe alınması. Burada arkadaşlar tabii ki dini bayramların belli bir takvime bağlanması uluslararası alanda yapılan bir yenilik değil. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Cumhuriyet döneminde güzel sanatlar ve spor alanında yapılan yeniliklerin bazıları şunlardır demiş. Heykel sanatı ülke genelinde yapılan anlatılarla gelişmeye başladı. Musiki Muallim Mektebi kurularak müzik öğretmeni yetiştirildi. Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürüldü. Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı kurularak spor faaliyetleri yaygınlaştırıldı. Bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Farklı sanat dallarına ait kurumların açıldığı doğru. Burada müzik, heykel gibi idman cemiyetleri dediğinde spor faaliyetleri gibi yerlerde açılmış. Nitelikli öğretmenlerin yetişmesine olanak sağladığı demiş. Burada öğretmenlerin yetiştirilmesinden bahsediyor. Doğru. Sanat ve sporun toplum tarafından benimsenmesine uğraşıldığı. Yine arkadaşlar buna da ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3'ü kapsayan D şıkkı olacak. Nitekim biz Türklük davasını böyle bir müsbet ölçüde ele almış bulunuyoruz. Büyük Türk tarihine, Türk dilinin kaynaklarına, zengin lehçelerine, eski Türk eserlerine önem veriyoruz. Baykal ötesindeki Yakut Türklerinin dil ve kültürlerini bile ihmal etmiyoruz demiş. Verilen bilgiler dikkate alındığında Mustafa Kemal'in milliyetçilik anlayışı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Türkler arasında kültür birliğinin olmasına önem verdiğine ulaşabiliriz. Diğer şıklarda bir bakalım. Çağdaşlaşmanın en önemli unsuru olarak Turancılığı gördüğüne demiş. Yanlış.
Turancılık neydi arkadaşlar? Tüm Türklerin tek bir çatı altına toplanması diyordu. Ekonomi alanında yapılan inkılapların toplum tarafından benimsenmesi, ekonomi alanından bahsetmemiş. Ülke genelinde eğitim faaliyetleri yine bundan tam olarak ulaşamıyoruz. En mantıklı cevabımız A şıkkı olacak burada. Hilal-i Ahmer Cemiyeti Kızılay ile ilgili verilen bilgilerde aşağıdaki soruların hangisinin cevabı bulunmaz demiş. Saltanatın kaldırılması Ankara-İstanbul ikilemini de ortadan kaldırmıştı. Bu büyük değişiklik bu ikilem sırasında da insanlık görevini aksatmadan ulusal güçlerin yanında yer alarak bağımsızlık mücadelesine destek veren Hilal-i Ahmer Cemiyeti'ne de yansıdı. 2 Kasım 1920 tarihinde genel merkezin aldığı bir kararla kurumun adı Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti olarak değiştirildi. Savaşın bitimi ve Cumhuriyet'in duyurulması ile zayıflamış durumuna karşın Hilal-i Ahmer'e daha büyük görevler yükledi. Savaş sırasında tüm ülke, özellikle Batı Anadolu bir daha harabe haline gelmişti. İzmir, Türk zaferi üzerine Yunanların kenti terk ederken çıkardıkları yangında kül olmuştu. Harap bölgelerin onarımının yanı sıra Türk-Yunan mübadelesini yürütecek karma komisyonda yer alarak halkların değişimi yapılırken sağlık hizmetlerini de yürütmek görevi verildi. 1935'te ise bu kuruluş Atatürk tarafından Kızılay adı verildi demiş. Görev aldığı uluslararası durumlar nelerdir diyor. Buna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Burada Türk-Yunan mübadelesi sırasında görev aldığından vesaire bahsetmiş. 1935 yılında Kızılay'a bağlı olarak açılan hastane sayısıyla alakalı bir bilgi verilmemiş. Hilal-i Ahmer Cemiyeti Milli Bağımsızlık Anlayışı doğrultusunda hareket ettiğinin kanıtı nelerdir diyor. Burada Türk Kızılay'ı olarak hem daha sonrasında adını alması hem de öncesinde Türk halkına yardımcı olmasından dolayı anlayabiliyoruz. Kızılay'ın adı tarihte kaç defa değiştirilmiştir demiş. Burada yıl yıl değişen isimlerini vermiş. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde yapılan inkılapların bazıları şunlardır. Yapılan bu inkılaplarla aşağıda verilen ilkeler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır demiş. Şapka kanunu ile toplumun giyim kuşamında modernleşme sağlanmıştır. Bunu arkadaşlar halkçılıkla ilişkilendirebiliriz. Tekke ve zaviyeler kanunu ile dini hayatı düzenlemeler, laiklik. Soyadı kanunu ile nüfus kayıtlarına düzen sağlanmıştır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilerek demokratikleşme yolunda adımlar atılmıştır. Tabii ki bu da yine cumhuriyetçilikle alakalı, kadınlar yönetime katılabilir olduğu için artık. Ancak devletçilikle alakalı herhangi bir madde verilmemiş. O yüzden de cevabımız D şıkkı olacak.